Kalemoğlu, Manisa ilinin Gördes ilçesine bağlı bir mahalledir. Manisa iline 110 km, Gördes ilçesine 16 km uzaklıktadır. Nüfusu 431 kişidir. Kalemoğlu köyü değişen hayat şartları ve tarzına rağmen kendi öz gelenek ve göreneklerini korumuş Manisa ili Gördes ilçesinin nadir köylerinden biridir. Günümüzde Kalemoğlu köyünde Uskufa diye nitelendirilen geleneksel giysileri yüzyıllar öncesinden günümüze farklı isimlerle anılarak, farklı kumaş özellikleri ve farklı kullanım amaçlarını geride bırakarak gelmiştir. Üçetek şeklindeki desenli ipek kumaşlardan yapılan geleneksel giysiler, Uskufa, pembe ve yeşil renklidir. Pembe ve yeşil uskufalar gelin giysisi olarak, kız ve erkek evi tarafından geline çeyiz olarak hazırlanmaktadır. Geleneksel kıyafetlerinin üzerinden bellerine el dokuması önlük bağlanmakta ve bu dokumanın bele tutturulmasında ise çarpana dokuma olarak da bilinen kolon dokumaları kullanmaktadırlar. Halen Kalemoğlu köyü kadınları geleneksel giysilerini, evlenme düğünlerinde, sünnet düğünlerinde, kına gecelerinde ve hatta bazı kadınlar günlük yaşamlarında da giyinmektedirler. Gelişen teknolojiye ve aradan geçen zaman dilimine rağmen kullanılan kumaşlar ve kalıplarda geçmişe bağlı kalındığı, günümüzde çok fazla değişikliğe uğramadan giyildiği tespit edilmiştir. Bu çalışmada Manisa ili Gördes ilçesine bağlı Kalemoğlu köyündeki tarihi eser niteliğinde olan giysiler ile günümüzde var olan kadın giysileri, kaynak kişilerden elde edilen bilgiler doğrultusunda fotoğraflarla tanıtılmış, bu giysiler düğünlerde giyilen giysiler ve günlük giyilen giysiler olarak sınıflandırılmış, giysilerin kumaş ve desen özellikleri açıklanmıştır.
Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that.
Şimdi sizi video ile baş başa bırakıyorum.
Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your